Aslan.
Şunu bil ki safları bozup dağıtan arslanla savaşmak kolaydır.
Evet.
Asıl arslan nefsini mağlup edendir.
Evet. Evet.
Biraz izah alabilir miyiz hocam?
Yani aslan hücum ettiği zaman düşünün, bütün mesela ceylan sürüsü aslanı gördüğü zaman nasıl paniğe kapılıyorlar. Belgesellerde bazen izliyorum da, yani bir tane var orada aslan, koca bufalo sürüsü birbirine giriyor.
Evet, evet, evet. Hemen.
Allah ona öyle bir heybet vermiş o hayvana.
Hakikaten de öyle bir heybeti var yani.
Evet, evet. Yani o aslanla savaşmak bile kolaydır. Esas aslan odur ki nefsiyle savaşsın. Telmih var tabii. Hangi harpten dönülüyorsa, Uhud muydu, Bedir miydi bilmiyorum. Medine'ye girişte Efendimiz dönüp arkadaki orduya e, sesleniyor. Diyor ki, küçük harpten çıktık, büyüğüne giriyoruz. Küçük cihattan çıktık, büyüğüne giriyoruz. Hayretteler, ya Resulallah, savaş bitmedi mi?
Koca bir savaştan çıkılmış.
Savaş bitmiş, evlerimize dönüyoruz. Deyince buyuruyor, nefsinle yaptığın cihat büyük cihattır. Esas savaş o. E, hakikaten de öyledir. Hakikaten de öyledir. Çok ünlüdür. Hazreti Ali Efendimiz harp ediyor. İyi de bir pehlivan karşıdaki. Nasıl oluyorsa onu alıyor altına. Tamamen kavruyor Hazreti Ali. Güçlü kuvvetli bir zat zaten, pehlivan. Karşıdakini yerde hareket edemez hale getiriyor ve kılıcı boğazına dayatıyor. Yerdeki artık hiçbir şey yapamıyor ya, çaresiz ya. Son bir hamleyle bütün nefretini ağzında toplayıp Hazreti Ali'nin maalesef yüzüne tükürüyor. Yüzüne tükürülen Hazreti Ali anında bırakıyor, kalkıyor. İşte bunu başarabilmek ya. Saniyelik iştir yani.
Hem de o anda.
Tabii tabii. Boğaz, kılıcı boğazına dayatmış. Saniyelik iş. Bırakıp kalkıyor. Kalkınca bu defa yerdeki hayrette. Ne oldu diyor, niye bıraktın? E diyor, ben seninle Allah için çarpışıyordum. Yüzüme tükürünce doğrusu çok kızdım. Anladım ki seni kendim için öldürmüş olacağım. Ben kendim için kimseyi öldürmem. Böyle deyince bu defa o Müslüman İslamiyet'e giriyor. Bu asalet, bu centilmenlik ve bu savaş ahlakı karşısında. Ben kendim için kimseyi öldürmem. Allah için harp ediyordum. İşte nefsi bu derece kontrol altında tutmak. Hayati Hocam çok güzel benzetme yapmıştı. iki yüz yirmi ile giden arabayı anında frene basabilmek ve devirmeden durdurabilmektir. E, çok zor bir iş, doğru. Aslan, aslanı zapt edersin de içindeki aslanı zapt etmek yeri geldiği zaman bakın saniyelik meseledir. Hazreti Ali orada onu öldürebilirdi. Bir an için öfkesine mağlup olsa işi bitmişti adamın.
Tabii.
Fakat orada o noktadan da geri çekilebilmek Hazreti Ali olmak lazım.